Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars diye bir oyun çıkmış.
Jackie, bu bozulmuş.
O oyunu oynayacağız.
Biliyorum.
Neden yiyorsun?
Ben tereyağı yiyorum.
Kasa geldi. Sadece yeni başladım ben. Uf. Çok saçma ya.
İşaret bırakacaklar mı?
Hayır, sadece kasabaya zırhları siyah çantaya koyup gelmemi söylediler bana.
Bakalım, ben birazcık oynadım ama çok alışık değilim arkadaşlar.
Ve yalnız gelmemi söylediler tabii. Ben de söylediklerini yapıyorum.
Bakalım nasıl bir şey.
Başka şansım yok çünkü.
Zor oynuyorum.
Kendime uygun bir mekan bulayım.
Ha, bu muydu?
Siz işinize bakın.
Yok şuydu. Şunları kırıyorduk herhalde, evet.
Sonra görüşürüz çocuklar.
Ne kadar da rahat görünüyor.
Çok çekici biri bizimle gelmemeliydi.
Sahte zırhlarla Laura'nın hayatını tehlikeye atıyorsun.
Grafikler çok kötü ya.
Aslında gerçek zırhları riske atıyorum. Lora'yı bırakana kadar zırhları verme. Hadi yürü.
Acaba büyüdüğünde nasıl görünür? Bence güzelleştirirler.
Yalnız git, tamam mı? Ben etrafa bakacağım.
Hey, etraftaki kadınlara mı bakacaksın yoksa?
Yine kaktüs, iskeletler var arkadaşlar.
Hayır tabii ki.
Aa, kutu. Allah, orada birisi var. Hayır, bana atma. Ha, geliyorlar.
Bakın bayan. Bu mezarınızın öncelikleri
Aa, tamam düşüneceğim.
Aa, bu ne ya?
unutmayın.
Bunun adı ne? Çok kötü atıyor. Bir şey. Ne acaba? Aa, bu çok zor ya oynanması.
Yaradan'a inanıyor musunuz?
Ne? Ben dindar değilim.
Kutu ya.
O yüzden...
Oynayamıyorum.
İnanın bana, bu kişiyi kurtarabilirsiniz.
Bari uzun atan birisi olsa iyi oynarım da arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ilk videom. Bu karakter çok güçlü ya. Kaçıncı? Üçüncü olduk. Ne? Ha, bu karakter şey yapıyor.
Tamam.
Aa, karakter. Hadi ne çıkıyor? Oh, bir şey çıkmadı ya. Arkadaşlar. Ne var shop'ta?
Tanrı'nın zırhı.
Bir şey.
Buradalar.
Ha, şu mu?
Kız arkadaşımın güvende olduğunu bilmek istiyorum ama.
Neymiş? Colt. Aa, kostümler de varmış.
Bir arkadaştılar ama Laura şimdi şey yapacak.
Bu güzele benziyor.
Aa, bırakın.
Aa, bu ne? Ha, karga. Aa, bak şu çok güzel.
Ne yapıyorsun, önüne baksana.
Ha, bu ne ya? Iy. Bu da güzel. Bu ne ya? Çok çirkin. Sonra Nita mıydı adı? Nita'yı açacağız. Başladım. Arkadaşlar grafikleri çok kötü ya. Ben şu an birinci sınıfa gidiyorum. Gidiyorum.
Görkem.
Hey Jackie, buraya gel. Burası güvenli.
Ya arkadaşlar normalde bu şeymiş da çıkmış da düz oymuş.
Tehlikeli mi? Ateş et, ateş et.
Ben daha yeni çıktı biliyorum ya.
Baş belası.
Grafik güzel olsa iyi olabilir.
Bir işi beceremedi.
Bir de şurada bir yerde emote şeyi olsa çok iyi olur.
Hayır, onları sorgulamalıyım.
Yani şey mesaj falan atıyorsun. Bir kızgın ifadesi falan olsa çok iyi olur bence. Bu Nita mıydı? Ha, Nita. Çok güçlüye benziyor. Ne atıyor? Buna ayısı var diyor.
O Çinliler.
Gördüğüme göre.
Kaçalım buradan.
Hadi.
Hah. Colt muydun? Öleceksin lan. Aa! Hasta ben oluyordum arkadaşlar. Ultim. Ulti miydi? Ah! Ya o Colt'a çok sinir oluyorum ya. 2, 2 artı kupa mı? Evet. Ne?
Gerçeklerini getirelim demiştim sana.
100 kere olunca şey oluyor.
Laura'ya ne olacak şimdi?
Zırvalamayı kes, işe yaramıyor.
Bu niye eksilmiyor?
Artık konuşamayacağım öyle mi?
Herhalde bunu yapayım da. Duelerde şey demek.
Laura'yı nasıl bulacağız söyler misin?
Bilmem.
Biri gelip söyleyecek işte.
Du. Du mu? Dueler. Du o. Ne demek acaba? Aa, kod çıktı bize. Kod iyi oyna. Bizden az canı var. Aa, orada kim var? Adı ne acaba? Çekiç atıyor. Güçlüye benziyor. Şunları kıralım. Colt gelme bize. Ben yokum. Aa, hayır hayır, Colt ölemesin. Hemen ultim doğ. Oo, of arkadaşlar ya. Çok kötü oynuyorum. Niye azalmıyor? O zaman oyun keyfi kalmıyor. Ne adı? Bir şey ama.
Çekilin yoldan, çekilin.
Dikkat et, dikkat et.
Aa, bu karakter herhalde efsanevi. Adı ne acaba? Güçlüye benziyor. Oo, bu ne ya? Kaktüs atıyor. O 576 herhalde. Bu ne? Okuma yazmayı daha yeni öğrendim ben. Aa! Gelme Spike mı nesin? Ah, kırpa. Aa! Ah, çok canım var. Acaba süper gücü yani ultisi ne atıyor? Bu ne ya? Evet, oraya basınca canın azalıyor bence. Adını bir okumayı bilsin. Bir şu an şey harfindeyiz.
Sıkı tutun.
E.
Aa! Atma. Kaktüs adam atma. Öldüreceğim seni.
Yaklaşıyorlar. Bir şeyler yap hadi.
Atma. Atma diyoruz lan, ne anlıyorsun? Bunun adı ne acaba oynadığım karakteri? Gel lan buraya. Hayır.
Sıkı tutun.
Git ya. Of. Sıkıştırmayın beni.
Çarpma onlara, çarp.
Aa! Benden ne istiyorsunuz? Ya Shelly sen de mi be? Sen benim o kadar aynı karakterimsin. Ha. Bunun adı Shelly herhalde. Aa, iki kişi mi öldürdüm? O da beleş tabii ki arkadaş. Oo. Ha arkadaşlar bu ne? Hangi harf olduğunu bile bilmiyorum. Aa, herhalde yeni bir karakter açacağız. Aa, yeni karakter geliyor. Bu ne? Nita. Herhalde.
Geliyorlar, geliyorlar.
Lik var. L, A, G falan bir şey yazıyor ama. Kostümü var. Anladım seni. Şu an şey oynuyoruz herhalde. Kötü. Bu ne? Bu karakter bir şey. Bu karakter acaba süper gücü yani ulti bir şey diyordu ama. Bu ne lan?
Harika, onlardan kurtulduk.
Az önceki karakter Shelly miydi neydi?
Ne yapıyor bunlar?
Bize çarpacaklar.
Onlar daha düşük atıyor bence ya.
Ne yapacağız biz?
Sıkı tutun.
Bu ne oğlum?
Sıkı mı?
Nita mı ne bu?
Ne yapıyorsunuz?
İlk videom ne arkadaşlar? Video gelecek. Buna Bera well bir şey diyorlar ama ben diyemiyorum. Bu neydi? Shelly'ydi herhalde. Shelly gel buraya, seni öldüreceğim.
Evet, yaşasın, başardık.
Ya öldürdüm ikinci kişi.
Hey baksana, bu motor çok küçük ya.
Bunun adı ne?
Çünkü benim için tasarlandı.
Ha, Colt var. Colt'a sinir oluyorum.
Hoşçakalın.
Gelme la. Ya arkadaşlar her zaman sınıfta bana kötülük yapıyorlar.
Lütfen oturun.
Bize üç,
Mesela Kaan diye bir çocuk her zaman bana vuruyor. Kaan.
Ne yani? Bir şeyler içelim diye mi getirdiniz?
Bu ne atıyor? Yıldırım mı bir şey benziyor ama.
Herkes içmek istemeyebilir.
Oha.
üçünü de kendine istedin, tamam mı?
Herhalde bu karakterin gücü o. Ha geliyor. Bir vurursam geldi.
Siz değil ha?
Bu ne? Bir şey attı ama.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Üstü kalsın.
Aa ayı.
Al bakalım bunu da. Sana birkaç şey soracağım.
Aa bu kim?
Cevaplarım kapalıdır.
Hadi öldür onu.
Ne kadar?
Oh.
Her cevap için $100.
Bayağı atıyor.
Ben çok meraklıyımdır. Gittiğim her yere sorarım.
Buna da.
Ama bunu soruyorum işte.
Allah. Ölsün.
Ah, ben soruları cevaplıyorum.
Net öldü.
Meydanda keşiş kılıklı birkaç adam gördüm. Onlar kim sen biliyor musun?
Ya oynamayı öğrenmem gerekiyor.
Rahipleri tepede.
Manastırı nerede buluruz?
Çok zor oynanılıyor.
Dur.
Bence
Böyle harcamaya devam edemeyiz.
daha yeniyim zaten.
Bu keşişler nasıl geçiniyor?
Şunu açsak öyle oynasak bence.
Söyler misin?
Aa, her ay başı erzak için gelirler ve beraberinde kız götürürler.
Niye İngilizce?
Ne kızları?
Ey dur, cevap verme sakın. Gidiyoruz. Hadi.
English demek herhalde İngilizce.
Ne?
Ne kızları olduğunu biliyor musun?
Güle güle kızlar.
Kötü yola düşmüş kızlar.
Gitmeden $100 daha harca.
Mega bu. Mega B O O harf ne acaba?
Hı? Manastır yolunu tarif edebilir misin bize?
Aa, teşekkür ederim yakışıklı.
Çarpı.
Sağ ol.
Şöyle daha iyi. Yani şey değil. Okuma yazmayı çok kötü biliyorum arkadaş.
Teşekkür ederim.
Aa, herhalde o karakter o. Nita'ydı evet. Yanındaki iskelet karakter ne acaba?
Acele edin, acele edin.
Kaç okunuyor bu? Bir ablama sorayım geleyim. Ha, şu an kaç attı acaba?
Acele edin.
Abla şu an kaç attı? Ne?
Yürüyün, yürüyün.
Ha, 800 bir şey dedi ama.
Hadi bakalım. Gelin hadi, hadi.
Gel buraya. Defeat. Buna basıyorduk herhalde arkadaşlar. Umut diye bir arkadaşım öğretti ama diğer videolar gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.